Bitkilerinizin daha iyi gelişmesi ve daha iyi büyümesi için Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalımıza abone olmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Hemen sizlere uygulamanın nasıl yapıldığını ve bitkileri nasıl faydalı olduğunu anlatalım. Domateslerinizin daha iyi gelişmesi ve büyümesi için ek takviyeler vermeniz gerekiyor. Eğer domateslerinize ek takviyeler vermezseniz domateslerinizin açtığı bu şekilde çiçeklerin bizim domatesler gibi hepsinin meyveye dönüşmesi biraz zorluk çekebilirsiniz. Çünkü bitkiler topraktan istediği takviyeyi yeteri kadar alamadığı zaman çiçeklerinde kurumalar ve çürümeler meydana gelebiliyor. Bizler ata tohumu üreticileri olarak mümkün olduğunca organik tarımla uğraşıyoruz ve elimden geldiğince bitkilerimin hepsine organik gübreler yaparak uyguluyorum. Şimdi bitkilerimize uygulayacağımız gübre karışımını sizlere anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün uygulayacağımız içerik yaş hamur mayası ile e, tuzsuz salça karışımını bitkilere uygulayacağız. Şimdi uygulamaya geçmeden önce sizlere bir duyurudan bahsetmek istiyorum değerli üyelerimiz. Bizler ata tohumunu sezon sonunda sizlere ulaştırmak ve dağıtmak istiyoruz. Sizler de bu ata tohumlarına sahip olmak istiyorsanız hem e, açıklama kısmına bırakacağım. Facebook linkinden hani Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Facebook sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Hem de YouTube sayfamızdan bizi takip ederek sezon sonunda ata tohumlarının sizlere ulaştırmamızı e, sağlayabilirsiniz. Hemen uygulamamıza geçelim. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesi olarak değerli üyelerimiz mümkün olduğunca elimizden geldiğince sizlere organik ata tohumlarını, organik gübreleri ulaştırmaya, e, anlatmaya çalışacağız. Uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar şimdi elimizde bir litrelik bir kavanozumuz var. Bunun içerisine ılık su koyuyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere semaverimizden ılık su koyuyoruz. Daha sonra içerisine yüz gram kadar bir yaş maya katacağız ve e, tuzsuz salça. Bu salça da kendi e, organik domateslerimizden bir önceki sezondan ürettiğimiz e, salçamız. E, iki kaşık da hani iki yemek kaşığı da salça katıyoruz ve bunu e, bir on beş yirmi kadar dakika kadar e, dinlenmeye, mayalanmaya bırakacağız ve daha sonrasında ise bitkilerimize uygulamaya geçeceğiz. Şimdi biz kabımızı sıcak suya doldurup karışımımızı yapalım. Arkadaşlar kavanozumuzu şu şekilde ağzına kadar su doldurduk. Şimdi karışımımız da şu şekilde. Bakın rengi nasıl değişti. Şimdi bunu mayalanma sürecine bırakacağız. Mayalandıktan sonra hem sizlere bunun faydalarını anlatacağım hem de bitkilerinize nasıl uyguladığını göstereceğiz. Şimdi mayalanmaya bırakalım.
Değerli üyelerimiz, yirmi dakika geçti ve mayalanma süreci tamamlandı. Şimdi bu karışımımızı on litre suyun içerisine seyreltip bitkilerimize uygulamasını yapacağız. Şimdi e, yaş hamur mayasının içerisinde bulunan maya mantarları, içerisinde bulunan magnezyum olsun, fosfor olsun, bunlar bitkinin kök gelişimini e, arttırdığı için bitkinin daha iyi büyümesini ve daha iyi gelişmesini sağlıyor. E, aynı zamanda e, salçanın içerisinde bulunan mikroorganizmalar ise bitkinin kök gelişimini arttırmakta ve bitkinin gövdesinin daha iyi kalınlaşmasını ve daha iyi büyümesini e, gerçekleştirmektedir. Ama şunu da söylemek istiyorum değerli üyeler. E, benim domateslerim bu şekilde yapraklarında e, hani kurumalar meydana geliyor. Bu özellikle bizler salma sulama işle, e, ile bitkileri suladığımız için yere değen yapraklarda oluşuyor. Hani bu gayet normal bir şey. Bunun için ekstradan ben magnezyum içerikli bir e, gübre hazırlayacağım e, doğal olarak. Onun uygulamasını yapacağım. Bakın normalde üstteki yeşil aksamda hiçbirinde ne bir solma ne bir kuruma, herhangi hiçbir belirti yok. Çünkü bunların oluşmasının sebebi e, yerden aldığı hani topra-, bir yaprakların yere, yere değerek e, salma sulama sırasında aldığı zarardan dolayı oluşmaktadır. Şimdi karışımımızı yapıp e, bitkilerimizi uygulamaya geçelim değerli üyeler. Şu şekilde iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu karışımı kesinlikle yapraktan uygulama yapmıyorsunuz. Kökten uygulama yapacaksınız. Kökten uygulama yapacağınız zaman da ilk başta bitkinin şu şekilde arkadaşlar bu kökü. Bizler bahçemizi bir gün önce suladık. E, hava güneşli diye toprağın yüzeyini biraz yani kurumuş olabilir ama şu şekilde gösterelim. Bakın buralar yaş halen. Netleştirelim iyice. E, önce su, e, köküne normal e, su veriyorsunuz. Daha sonra e, bitkilere bu uygulamayı yapıyoruz. Bakın domateslerimizin kök gelişimi arkadaşlar. E, biz onun için bu şekilde köklerine de e, yabancı otlarını yoğurduğumuzu koyuyoruz ki e, güneşten e, zarar görmemesi için. Her bitkiye ortalama bir arkadaşlar üç yüz milim kadar uygulama yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar biz daha öncesinden bahçeyi suladığımız için ben öncesinden toprağı sulamıyorum. Eğer kesin toprağınız kuru ise toprağı sulamadan kesinlikle bitkileri uygulamasını yapmıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar biberlerime de uyguluyorum. Ve e, şu şekilde birkaç soru almıştım. Bizim biberlerimiz hani biberler çok çiçek döküyor. Bunun sebebi nedir? Neden oluşuyor? Onunla ilgili de sizlere bir video paylaşımı olacaktır arkadaşlar. Bakın benim buradaki biberlerimde çiçek sorunu yok. Aynı şekilde bunda da. Bunlar hep ata tohumu biberler olduğu için e, bu e, alan deneme alanımız. Onun için biraz geç dikim yaptık. Normalde şu an e, diğer alandaki biberler de hasat edilmeye başlandı. Bu domatesimizin de kökünü uyguluyoruz ve şimdi biz videoyu burada bitirip geri kalanını bitkilere uygulayacağız. Aklınıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.